Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Pınar Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
Ben bir halı şirketinde çalışıyorum.
Halı şirketinde.
Evet.
Çok güzel. Ne olarak?
Orada asistanlık yapıyorum.
Çok hoş.
Evet.
Peki iş dışında ne yapıyorsunuz?
İş dışında genelde arkadaşlarımla vakit geçirmeyi seviyorum. Oyun oynamayı çok seviyorum.
Ne oynuyorsunuz mesela?
Masa oyunları, tenis, yüzme ya da işte tenis, voleybol gibi oyunları seviyorum.
Ha.
Çok fazla.
Çok güzel. Ne kadar iyi. Aktif bir hayatınız var diyebiliriz.
Evet. Evet, seviyorum.
Kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram iyi. Aslında ben biraz kalabalık bir ailede büyüdüğüm için orada da öyle herkes sürekli bulmaca, haber falan filan bir şeyler olduğu için evet, yani aşinayım.
Ha. Evet, bir avantajınız var. Çok iyi. Yalnız mı geldiniz?
Hayır, arkadaşımla geldim.
Nerede arkadaşınız? Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Arkadaşınız ne yapıyor?
O da aynı yerde çalışıyor.
Ha, o da halı şirketinde çalışıyor.
Evet.
Çok güzel. Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Aileme ve arkadaşlarıma selam göndermek istiyorum. <laughs> Genel bir şey.
<laughs> Da anladım.
<laughs>
Biz de efendim bahsi geçen herkese selam gönderiyoruz buradan. Şimdi Pınar Hanım 12 harfimiz var.
Hı hı.
8600 puanı geçeceğiz.
Biraz zor.
Az önce Serhat Bey'le paketliyorduk 8600'ü. Son anda ayağımız takıldı. Umarım siz de başımıza gelmez.
Umarım. <laughs>
Arkada tedirgin oldunuz mu?
Evet, çok heyecanlandım.
Gerçekten.
<laughs> Evet.
Durun bakalım, belki işimize yarar.
Tamam.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Düşünme, anlama ve kavrama gücü. Us.
Bir harf alayım.
Buyursunlar. K.
Akıl.
Akıl doğru cevap. Dört harfli bir başka cevaba ihtiyacımız var. Bir ünlem istiyoruz efendim. Görelim. Birdenbire durmak anlamına gelen deyiminde geçen bir söz.
Ani gibi bir şey mi?
Yani yok değil ama mesela bir araba birden durunca nokta nokta diye durdu.
Höst gibi bir şey mi? Zart diye.
Zart değil ama efendim onlar başka bir gaz çıkarma sesi gibi duyuluyor.
Zort. Harf alayım o zaman bir tane.
Aldık, harf aldık. I.
Hırt falan gibi.
Yok. Siz ağzınızı bozdunuz ama biraz <laughs> harf alalım bir tane daha.
Zıpt. Bir harf daha alayım.
K. Heh. Demin söyledikleriniz gibi aslında.
Şırk.
Değil. Demin hayır hiç öyle demedin.
Tırk. Hırt. Hırk.
Hayır, ilk dedikleriniz.
Zırk.
Ne?
Zırk.
Ha, bir harfi değiştirmemiz lazım.
Tırk.
Onu değil.
Zınk.
Zınk doğru cevap.
Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime gelsin bakalım. Kalabalığa karşı konuşma yapanların önünde bulunan yüksekçe yer.
Hmm.
Genelde konuşma yapılan her yerde görülür.
Şey. Sahne.
Değil. Sahnenin ortasına koyarlar, konuşmacı arkasına geçer ya da üstüne çıkar.
Kürsü.
Ne?
Kürsü.
Kürsü doğru cevap. Yine beş harfli bir cevap istiyoruz. Türkçe kökenli tek kelime, görelim soruyu. İp, halat gibi bükülebilir şeyleri kıvırıp birbirine dolayarak yapılan boğum.
Şey,
İpi birbirine dolarsanız ne olur?
düğüm.
Düğüm doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime görelim. Dinlenme, eğlenme, görme, tanıma gibi amaçlarla yapılan gezi faaliyeti. Değil.
Seyahat gibi.
Daha genel düşünün. Ne denir ona?
Bir harf alayım.
Tabii ki Z. Bakanlığı var.
Turizm.
Turizm doğru cevap. Yine altı harfli yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük görelim. Düzgün olmayan veya düzgünlüğünü yitirerek eğrilmiş olan gibi bir şey.
Yamuk gibi mi? Yumruk.
Hayır.
Yamruk gibi bir şey.
Yok yok öyle değil.
Bir harf alayım yine.
Bir harf aldık. R.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. I.
Kırık.
Yok.
Yarık gibi değil.
Hayır hayır. Düzgün olmayan.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık.
Çok aldım.
Heh.
Çarpık.
Çarpık doğru cevap. Yedik harfleri hep.
Evet, çok yedim.
Hep yedik harfleri. İtalyanca kökenli bir sözcük isteyeceğiz şimdi. Üstelik 7 harfli. Gelsin sorusu. Tarımda bir yılda derlenen ürünlerin bütününü ifade eden kelime.
Hasat.
Değil efendim.
Bir yılda derlenen ürünleri.
Evet. Bu sene fındık nokta noktası şu kadar oldu falan gibi.
Dönem.
Değil. Harf almamız gerekecek gibi.
Bir harf alayım.
Aldık efendim. T.
Hasılat gibi değil.
Değil. Alakası yok. Mesela şöyle anlatayım. Böyle bir abiye giydiniz. Onun işte hani ne bileyim.
Dekoltesi.
Onun o kelimeye çok benziyor.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. O.
Türetsem mi ya?
Uydurun.
Devolte.
<laughs> Değil.
Dekolte.
Yok o değil. Zaten değil.
Doğulu mu acaba?
Yok.
Doko gibi mi?
Hiç de şimdi o kadar da iyi ipucu verdim ki burada.
Dekorte.
Değil efendim.
Yok. Dakorte.
<laughs> Çok tuhaf kelimeler çıkmaya <laughs> başladı Pınar. Yani o kelime çok benziyor.
Dekorto gibi bir şey mi? Dekorti.
Hiç. Çıktığında üzüleceksiniz. O kadar.
Dekolti.
Hiç oralarda değil konu. Ah ah.
Dikolti.
<laughs>
Bulamıyorum.
Rekolte olacaktı.
Rekolte.
7 güzgün alkışı olsun. Haftanın en iyi ikincisi oluruz belki. Yarışmanın tam ortasındayız. 1800 puan topladık ama daha iyi bir noktadaydık normalde. Harf alma ile ilgili bir sorunumuz kalmadı. İstediğimiz kadar harf alabiliriz ama almasak daha iyi. 1 dakika 1 saniyemiz kaldı. En büyük sorunumuz şu an süre.
Tamam.
Son soruyu görebilmemiz için biraz hızlanmamız gerekecek.
Tamam.
Efendim yine 7 harfli istediğimiz cevap Fransızca kökenli tek kelime görelim. Toplumun gelir düzeyi yüksek, kendilerine özgü yaşama biçimleri olan cemiyet hayatına dahil kesimi.
Asortik.
Değil.
Sosyete.
Neymiş?
Sosyete.
Sosyete doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime görelim. Güzelliği ve ihtişamıyla görenleri kendine hayran bırakan anlamında bir sıfat.
İlah gibi.
Değil.
Görkemli.
Ne?
Görkemli.
Görkemli doğru cevap. Yine 8 harfli bir cevap isteyeceğiz. Fransızca kökenli gelsin soru. Dış politikayla uğraşan ve ülkesini temsil etmekle görevlendirilen kimse.
Konsolosluk çalışanı gibi mi?
Gibi bir şey, onlara bir şey diyoruz.
Bir harf alayım.
Aldık bir tane. P.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. O.
Dış politikayla uğraşan. Ya çok aklımda ama bir türlü söyleyemiyorum.
Ha, ne diyoruz onlara? Değil mi? Mezun olunca alınan belgeye benziyor.
Diplomat.
Diplomat doğru cevap. İyi bari buradan yakaladık. 9 harflilerdeyiz. Tek kelimeden oluşan bir zarfa ihtiyacımız var. Görelim soruyu. Sırasında, olduğu anda anlamına gelen bir zarf.
Anında.
Bilmem.
Anında.
Değil.
Sırasında olduğu anda.
Evet.
Bir zarf.
Evet.
Esnasında.
Esnasında doğru cevap. 9 harfli yine istediğimiz cevap. İki kelime mastarla bitiyor. Görelim. Kılavuzluk etmek, peşine takıp yürümek.
Takip etmek.
Değil.
Takip sürem gidiyor.
Ha evet.
Kılavuzluk etmek, peşine takıp yürümek. Liderlik.
Gibi bir şey. Bu biraz nasıl diyeyim? Mecaz gibi düşünebilirsiniz bunu.
Mesela biriyle bir yere gideceksiniz. Götüreceksiniz onu bir yere. Ona benzer bir şey dersiniz. Hadi bakayım nokta nokta gidiyoruz.
Kalk gel gibi bir şey mi?
Yok.
Yok. Çık gel.
Yok.
Kalk gel gibi değil. Takip et gibi değil.
Yok yok, hiç öyle değil ya. Bir hatırınıza gelsin. Öne düşmek olacaktı.
Öne düşmek.
Kalpler kırık. Yine üzgün alkış yedik sevgili izleyenler. Hak etmediğimizi düşünüyorum. 10 harflerdeyiz. 2 adet yapım eki almış. Tek kelime bir cevap isteyeceğiz. Görelim. Ağaçlarla örtülü geniş alanların yetiştirilmesi ve bakımını konu alan bilim. Ağaçlarla örtülü geniş alan nedir efendim?
Seracılık.
Daha büyük.
Ormanlık.
Hı hı.
Ormancılık.
Ormancılık doğru cevap. Süre de bitti.
Son soruyu göremedim değil mi?
Yok, göremedik. Neyse canım zaten aman görmeyelim, ayağınız alıştı diyelim Pınar Hanım.
Evet, iyi oldu.
Bir daha gelirsiniz belki tekrar karşılaşırız.
Evet.
O zaman bu puanları paketleriz.
Evet, umarım. Umarım.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Pınar Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve dördüncü yarışmacımız geliyor.